ozgyo sorulmuş. Onunla başlayalım mı?
Hemen bakalım. Şimdi biraz çapraz yapacağım. Bugün ofisten yayın yapıyorum. O yüzden tam ayarlayamadım.
Hiç sorun değil.
Kusura bakmayın. Aslında ozgyo Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi'nden biraz daha pozitif ayrışarak günü tamamlamış. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları son zamanlarda yukarı yönlü hareketlerini hızlandırdı. Buradaki asıl sebep ise faiz indirim beklentileri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü faiz indirim beklentileriyle birlikte iç talepte ufak da olsa bir kımıldanma beklenirken faiz indirimi beklentileriyle birlikte konut fiyat endeksi tarafında da yukarı yönlü bir hareket var. Yani talep biraz daha geri çekiliyor. Çünkü faiz indirimi olursa konut fiyatlarında tekrardan bir artış beklentisi var. Bu kapsamda da hem konut fiyat endeksinin yukarı yönlü gitmesi hem de tekrardan faiz indirimi olursa fiyatların yükselmesi beklentisiyle birlikte biraz daha talebin öne çekilmesi gayrimenkul yatırım ortaklıklarını destekler nitelikteydi son zamanlarda. Bugün de zaten en azından ozgyo'nun dediğim gibi piyasadan biraz daha pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Net aktif değer hesaplaması yaptığımız zaman özellikle piyasa değeri defter değerine de bakıldığı zaman hisse senedi tarafının biraz daha geride kaldığı açıkçası söylenebilir. Ama tabii ki biraz daha konjektür bu kapsamda önem arz ediyor. Hisse senedinde 5.59 seviyesi pivot seviyemiz. 5.59 seviyesinin kırılması durumunda 5.84 seviyesi kısa vadeli hedef haline gelebilir. Geri çekilme hareketlerinde de ana destek seviyesi 5.33 seviyesi olarak ön plana çıkıyor.